Evet Kardelenlerin sevgili öğretmenleri, hepinize merhabalar. Bu videomuzda program geliştirme sürecinde eğitim durumları ögesini konuşacağız. Evet sevgili arkadaşlar, eğitim durumları ögesi dediğimiz öge programın üçüncü ögesi. Neydi birinci ögemiz? Hedef, sonra içerik, sonra da eğitim durumları ögesi geliyordu. Hedef temel belirleyici ögemizdi. Hedefin içinde neler vardı? Öğrencilere kazandırmak istediğimiz istendik davranışlar vardı. Peki hedef ögesini belirlerken hangi kuramsal temelden yararlanıyorduk? Felsefi temelden. Hedeflerin ulaşılabilirliğini sorgularken psikolojik temelden yararlanıyorduk. Hedeflere göre içerik belirliyorduk. İçerik ögesi programın ikinci ögesi ve içerik ögesinin içinde bilgi, beceri, ünite, konu ve temalar vardı. İçerik ögesini belirlerken de konu alanı temelinden daha çok yararlanıyorduk. İçeriğe göre de eğitim durumları ögesini belirliyoruz. Evet, eğitim durumları ögesini öğretim yöntem ve teknikleri dersinde ayrıntılı bir şekilde hocamızla konuşacaksınız. Program geliştirme sürecindeki boyutuyla biz eğitim durumları ögesini konuşacak olursak. Sevgili arkadaşlar, eğitim durumları ögesinin içinde neler vardır? Eğitim durumları ögesinin içinde o dersle ilgili yöntem, teknik, strateji ve materyaller ve sınıf yönetimi ile ilgili ilkeler ve materyaller vardır. Evet, eğitim durumları ögesinin içinde yöntem, teknik, strateji, kuram, model, materyal ve sınıf yönetimi ilkeleri vardır sevgili arkadaşlar. Evet, eğitim durumları ögesi dediğimiz süreç ya da öge aslında öğretmenin dersi işlediği süreçtir. Eğitim durumları ögesi açık sistemin işlem ögesidir. Hatırlayın, açık sistemde biz işlem ögesinde ne yapıyorduk? Girdileri hedefler doğrultusunda biçimlendiriyorduk. Evet, eğitim durumları ögesinde de ne yapacağız? Girdileri biçimlendireceğiz. Girdiler, işte neydi o girdiler? Hatırlayın, öğrenci, öğretim programı, ders kitapları, konular, bunların hepsi sistem için girdiydi biliyorsunuz. Bunları biz işe koşacağız. Nerede? İşlem ögesinde. Nerede? Eğitim durumları ögesinde sevgili arkadaşlar. Eğitim durumları ögesi programın başarıya ulaşması için önemli bir ögedir. Eğer eğitim durumları ögesi verimli geçerse, yani işlenen ders verimli geçerse, yani öğretmen yöntem tekniği öğrenciye uygun bir şekilde seçer, konuya uygun bir şekilde seçerse, öğretmen stratejiyi, modeli düzgün bir şekilde, uygun bir şekilde uygularsa, öğrencinin gelişim özelliklerini dikkate alırsa, o öğretimin ilkelerini biliyorsunuz sevgili arkadaşlar.
İşte basitten karmaşığa, bilinenden bilinmeyene, somuttan soyuta, yakından uzağa, açıklık, aktüelite, güncellik. 16 tane ilkemiz vardı. Bu ilkeler doğrultusunda yöntemi, tekniği, materyali işe koşup o istendik davranışları öğrenciye ulaştırmak, kazandırmak adına yaptığımız etkinlikler bu eğitim durumları sürecinde gerçekleşecektir. Evet, programın başarıya ulaşması için eğitim durumları ögesinin de başarıya ulaşması, başarılı ve verimli geçmesi gerekmektedir. Burada eğitim durumları ögesini belirlerken kuramsal temellerde psikolojik temelden yararlanıyorduk. Nasıl öğretelim sorusuna cevap arıyorduk sevgili arkadaşlar. Evet, eğitim durumları ögesinin içinde öğrencinin gelişim özellikleri etkili olacaktır. İşleyecek olduğumuz konunun özellikleri etkili olacaktır. Öğrenci grubunun büyüklüğü etkili olacaktır. Zaman, fiziksel olanaklar, bunların hepsi de eğitim durumları ögesinin belirleyicileri arasında sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi eğitim durumlarının boyutlarını ve eğitim durumlarının değişkenlerini konuşalım. Önce eğitim durumlarının boyutlarıyla başlayalım. Sevgili arkadaşlar, eğitim durumlarının boyutları, yani ders işleme sürecinin boyutlarından bahsediyorum aslında. Eğitim durumlarının boyutlarına baktığımızda giriş, geliştirme ve sonuç olmak üzere 3 tane boyuttan oluşuyor. Giriş boyutu dediğimiz boyutta dikkat çekme, güdüleme, hedeften haberdar etme ve gözden geçirme etkinliklerini yapıyoruz. Geliştirme boyutu ve sonuç boyutu olmak üzere 3 boyuttan oluşuyor sevgili arkadaşlar. Önce giriş boyutuyla başlayalım. Sevgili arkadaşlar, bir öğretmenin derse girdiğinde ilk yapması gerekenleri aslında biz konuşuyoruz. Ardından geliştirme ve ardından da sonuç boyutunu konuşacağız. Giriş boyutu dediğimiz boyutun ögeleri vardır. Dikkat çekme, güdüleme, hedeften haberdar etme ve gözden geçirme olmak üzere 4 aşamada gerçekleşir sevgili arkadaşlar. Burada özellikle arkadaşlar dikkat çekme ve güdüleme ya da güdüleme ile hedeften haberdar etme ya da hedeften haberdar etme ile güdüleme kavramlarını birbiriyle karıştırabiliyorlar. Bunlarla ilgili de geçmişte gelmiş olan birçok soru var. Önce dikkat çekme ile başlayalım. Sevgili arkadaşlar, dikkat çekme etkinliği dediğimiz, evet güzel bakın, dikkat çekme etkinliği. Dikkat çekme etkinliği duyuşsal bir etkinliktir sevgili arkadaşlar. Duyuşsal alanın alma basamağında bir etkinliktir. Evet, dikkat edin, duyuşsal alanın alma basamağında bir etkinliktir. Dikkat çekme etkinliğinde öğrencinin dersle ilgili, konuyla ilgili, işlenecek konuyla ilgili uyarıcıyı fark etmesi söz konusu. O uyarıcıyı, dersle ilgili olan o uyarıcıyı fark etmesi söz konusu. Bakın bu duyuşsal bir etkinlik. Uyarıcıyı fark edecek. Yani alma basamağında bir etkinlik gerçekleşecek. Nasıl çekebiliriz dikkati? Her türlü çekebiliriz. Mesela anlatacağınız konuyla ilgili atıyorum, elinizde bir maketle modelle girersiniz. Ya da işte Bir küreyle girersiniz, bir haritayla girersiniz, şarkı söyleyerek girersiniz, türkü söyleyerek girersiniz, ıslık çalarak girersiniz. Anlatacağınız konuyla ilgili herhangi bir davranış, bir nesne, bir objeyi kullanarak dikkat çekme etkinliğini gerçekleştirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, dikkat çekme alma basamağında duyusal alanda gerçekleşen bir etkinliktir sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dikkat çekmeden sonra ne yaparız? Hatırlayın duyusal alanın basamaklarını. Dikkat çekme, tepkide bulunma. Evet, ne yapacağız? Tepkide bulunacağız. Yani öğrenciyi istekli hale getireceğiz. Öğrencinin tepkide bulunabilmesi için istekli hale gelmesi gerekiyor. Evet, güdülemede biz öğrenciyi istekli hale getireceğiz. İstekli hale getirmek için ne yapmamız gerekir? Derste öğrenecek olduğunun öğrencinin ne işine yarayacağını, nerede kullanacağını söylememiz gerekiyor. Ha, burada hemen öğretim yöntem teknikleri dersinde öğretimin ilkelerinden hayatilik ilkesi aklınıza geldi değil mi? Evet, hayatilik ilkesini biz güdüleme basamağında işe koşar, güdüleme basamağında kullanırız. Evet, güdüleme basamağında öğrenciyi istekli hale getireceğiz. Derste öğreneceklerinin onun ne işine yarayacağını ona söyleyerek onu güdüleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Güdülenmiş davranış biliyorsunuz ki daha çok başarıya ulaşır güdülenmemiş davranışa göre. Dolayısıyla ne yapacak öğrenci? Güdülendiği için dersi daha kalıcı ve kolay bir şekilde öğrenmeye başlayacak. Evet, dikkat çektik ve güdüledik. Unutmayın, dikkat çekme ve güdüleme her ikisi de duyusal etkinliklerdir. Dikkat çekme basamağında uyarıcının fark edilmesi alma basamağında bir etkinlik. Güdüleme basamağında ise, güdüleme etkinliklerinde ise bu da duyusal bir etkinlik. Öğrenciyi bilinçli, istekli hale getirmek, yani öğrencinin bilinçli olarak davranış sergilemesi, dersi dinlerken bilinçli olarak davranış sergilemesi, tepkide bulunması, istekli hale gelmesi söz konusu. Evet arkadaşlar, şimdi geldik hedeften haberdar etme ve gözden geçirmeye. Sevgili arkadaşlar, hedeften haberdar etme boyutunda adı üstünde bakın, hedeften haberdar et öğrenciyi diyor. Öğrenciyi kazanımla ilgili bilgilendir, kazanımla ilgili bilgi ver öğrenciye diyor. Evet, hedeften haberdar etme bilişsel bir etkinliktir. Dersin kazanımı, konunun kazanımı, hedefiyle ilgili öğrenciye bilgi veririz sevgili arkadaşlar. Gözden geçirme basamağına geldiğimizde ise gözden geçirme basamağı öğretmenin dersi işleyişini gözden geçirmesi söz konusudur. Dersi işlerken hangi konuyu işleyecek? Bu konuyu önceki konuyla ilişkilendirecek. Bu konuyu hedefle, yöntem, teknikle ilişkilendirecek. Bakın, dersin işlenişini gözden geçirmesinden bahsediyoruz. Dersi işlerken nasıl bir yol yöntem izleyecek? Hangi konuyu işleyecek? Bu konuyu önceki konuyla nasıl ilişkilendirecek? Bu konuyu sonraki konuyla nasıl ilişkilendirecek?
Ve hangi yöntem teknikleri kullanacak? Ve bunun yanında hangi hedeflerle, kazanımlarla ilişkilendirecek? Evet, bu işlemleri gözden geçirme basamağında yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Kısaca öğretmen işleyecek olduğu dersi gözden geçiriyor öğrenciye. Bu gözden geçirme önceki konuların anlatılmasıyla yapılırsa geriye dönük bir gözden geçirme olacak. Yeni anlatacağı konuyla ilgili bir gözden geçirme olursa, hatırlatma olursa bu da ileriye dönük bir gözden geçirme olacak sevgili arkadaşlar. Evet, gözden geçirme basamağı bilişsel bir etkinliktir. Hedeften haberdar etme bilişsel bir etkinliktir. O zaman ne oldu? Dikkat çekme ve güdüleme duyusal, hedeften haberdar etme ve gözden geçirme bilişsel etkinlikler oldu sevgili arkadaşlar. Dikkat çekme basamağında uyarıcıyı fark ettirdik. Güdüleme basamağında bu uyarıcıya karşı da bilinçli davranış sergilemesini sağlayıp istekli hale getirdik. Hedeften haberdar etme ve gözden geçirme bilişsel etkinlikler dedik. Hedeften haberdar etmede öğrenciye kazanımla ilgili bilgi verdik. Dersin sonunda ulaşacağı noktayla ilgili bilgi verdik. Gözden geçirme basamağında dersi nasıl işleyeceğiz? Hangi konuyu nasıl ilişkilendireceğiz? Hedefle nasıl ilişkilendireceğiz? Hangi yöntemle ilişkilendireceğiz? Bunlar hakkında dersin işlenişini gözden geçirmiş olduk. Sevgili arkadaşlar, konuyla ilgili bilgi verdik. İşleyeceğimiz konuyla ilgili bilgi verdik. Bu konuyu hedefle ve yöntem teknikle ilişkilendirdik. Gözden geçirme basamağında sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz bunları bir örnekle pekiştirelim. Mesela şöyle düşünün. Ben sınıfa bir filozof kıyafetiyle giriyorum. İşte böyle bir peştemal dolanmışım, beyaz bir çarşaf, ayağımda parmak arası terlikler, saçımda bir zeytin dalı, işte saçımı da spreye boyamışım, elimde asayla sınıfa giriyorum. Ondan sonra ne oldu? Çok güzel, dikkat çektik değil mi? Evet, uyarıcıyı fark ettirdik. Sonra da dedim ki sevgili arkadaşlar, bugünkü anlatacağım konu program geliştirme için çok önemli bir konu. Eğer bugünkü konuyu anlarsanız program geliştirmenin tamamında genel anlamda bir fikir yürütme, tamamını genel anlamda daha kolay anlamayı gerçekleştireceksiniz. Ve bu konuyla ilgili çıkacak birçok soruyu çok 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 rahat çözeceksiniz. Hatta öğretim yöntem tekniklerinde bile işinize yarayacak. Öğretim yöntem tekniklerinde bile soruları kolay çözmenizi sağlayacak. Bugünkü konu program geliştirmenin bel kemiği dedim. Ne yaptım? Güdüledim, istekli hale getirdim. Ardından devam ediyorum. Bakın duyusal kısmı bitti. Duyusal anlamda hazır hale getirdik. Dersin giriş boyutunda ne yapıyoruz? Öğrenciyi hazır hale getireceğiz. Duyusal ve bilişsel ve devinişsel anlamda öğrencinin hazır bulunuşluğunu uygun hale getirip ondan sonra ders anlatmaya başlayacağız. Ne yaptık peki buradan? Bundan sonra ne yapacağız peki? Bundan sonra bilişsel anlamda öğrenciyi hazır hale getireceğiz. O nasıl olacak? Önce hedeften haberdar edeceğim. Ne yapacağım burada? Hedefle ilgili. Dersin sonunda ulaşacağı kazanımlarla ilgili noktayla ilgili bilgi vereceğim. Şöyle yapacağım sevgili arkadaşlar. Evet, siz bugün eğitim felsefelerinin özelliklerini öğreneceksiniz.
Eğitim felsefelerinde geleneksel ve çağdaşların birbirinden farkını öğreneceksiniz. Daimiciliğin esasçılıktan farklarını, ilerlemeciliğin yeniden kurmacılıktan farklarını, ilerlemeciliğin esasçılıkla çelişen ve benzeyen yönlerini öğreneceksiniz dedim. Bakın ne yapıyorum? Kazanım hakkında bilgi veriyorum. Nedir o kazanımlar? Çağdaş ve geleneksel eğitim felsefelerini birbirinden ayırır analiz düzeyinde. Ya da daimiciliğin özelliklerini söyler bilgi basamağında. Bakın ne yaptım? Kazanımla ilgili bilgi verdim, hedeften haberdar ettim. Bunu da yaptıktan sonra ne yapacağım? Gözden geçirme etkinliği yapacağım. Burada da diyeceğim ki sevgili arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Geçen hafta sizinle felsefeleri konuşmuştuk. Eğitimi etkileyen felsefi akımlar. İdealizm, realizm, pragmatizm, egzistansiyalizm. Evet, bugün daimicilik, esasçılık, ilerlemecilik, yeniden kurmacılığı konuşacağız. Ama daimicilik özellikle idealizmden, esasçılık özellikle realizmden diye bakın konuyu ne yaptım? Önceki anlattığım konuyla ilişkilendirip geriye dönük bir gözden geçirme yaptım ve ne yaptım? Öğrenciyi bilişsel anlamda hazır hale getiriyorum. Dersi nasıl işleyeceğimle ilgili bilgi veriyorum öğrenciye. İşleyeceğim dersi gözden geçiriyorum öğrencinin karşısında. Arkadaşlar işte daimcilik, esasçılık, ilerlemecilik, yeniden kurmacılığı felsefelerle bağlantılarını kuracağız. Ve bunu yaparken videolar izleyeceğiz. Bunu yaparken işte soru çözeceğiz. Bakın ne yaptım? Yöntem teknik hakkında da öğrenciye bilgi verdim. Dersin konusunu yöntem teknikle de ilişkilendirdim. Ne yaptım? Gözden geçirdim. Evet, böylelikle dersin boyutlarını, giriş boyutunu konuşmuş olduk. Şimdi gelelim geliştirme boyutuna. Sevgili arkadaşlar, geliştirme boyutunda artık öğrenci duyusal ve bilişsel anlamda hazır. Geliştirme boyutunda ne yapacağım? O gözden geçirmedeki söylediklerim doğrultusunda dersimi işlemeye başlayacağım. Evet, geliştirme boyutu önemli sevgili arkadaşlar. Geliştirme boyutunda biz ne yapacağız? Ne yapacağız? Biz bu boyutta materyal kullanacağız. Yöntem, teknik, stratejiyi işe koşacağız. Konuyu anlatacağız. Yöntem tekniğimizi kullanacağız. Soru çözeceğiz, video izleteceğiz. Öğrencilere tekrar yapacağız, özet yapacağız, örnek vereceğiz. Kısaca dersimizi işleyeceğiz. Evet, geliştirme boyutu dersin verimli geçmesi adına önemli. İşte bu boyutta öğretmen ne yapacak? Öğrencinin gelişim özelliklerini dikkate alarak yöntem, teknik ve materyal kullanacak. Bunu dikkate almazsa ne olur? Öğretim etkinliği verimsiz geçer, başarıya ulaşamaz. Geliştirme boyutunda dersimizi bitirdik, işledik, anlattıktan sonra geliyoruz nereye? Efendim? Evet, sonuç boyutuna. Güzel. Giriş, geliştirme, sonuç. Sonuç boyutunda ne yapacağız dersin? Dersimizi özetleyeceğiz. Anlattığımız konuyu kısa bir özetle geçeceğiz. Sonra bununla ilgili öğrencilere sorular soracağız, cevaplar alacağız. Var mı öğrencilerin eksik öğrenmeleri? Var mı kavram yanılgıları? Bunları gözlemleyeceğiz ve varsa bunları düzelteceğimiz soru cevap etkinliklerini yapacağız sevgili arkadaşlar.
Böylelikle eğitim durumlarının boyutlarını tamamlamış olduk. Şimdi gelelim eğitim durumlarının değişkenlerine. Sevgili arkadaşlar, eğitim durumlarının değişkenleri dediğimizde aklımıza pekiştireç, ipucu, dönüt, düzeltme ve etkin katılım gelir. Burada pekiştireç gelişim, öğrenme, rehberlik derslerinde çok sık kullanırsınız. Tarifesi türü vardır. Pekiştireç ne işe yarar sevgili arkadaşlar? Pekiştireç olumlu davranışın sürekliliğini sağlar. Evet, biz eğitim durumlarında pekiştireci kullanmalıyız. Öğrencinin yaşına, cinsiyetine göre, ondan sonra sıklığına göre pekiştirici kullanmada dikkat edilecek kuralları biliyorsunuzdur. Derslerinizde konuşmuşsunuzdur. Pekiştirici gereken koşullarda kullanmamız gerekiyor. Bu öğretimin kalitesini arttırıcı bir etkiye sahiptir. Bunun yanında ipucu. İpucu ne işe yarıyor sevgili arkadaşlar? İpucu öğrenciyi doğru cevaba yönlendiren uyarıcılardır. Ne zaman ben bunu kullanırım? Öğrenci yanlış cevap verdiğinde ya da cevap vermediğinde kullanırım. İpucundan sonra ne dedik? Pekiştireç, ipucu, dönüt ve düzeltme. Sevgili arkadaşlar, dönüt ve düzeltme arasındaki farka dikkat edelim. Dönüt doğruluğu ya da yanlışlığı hissettirmektir. Eksikliği hissettirmektir. Doğruluğu yanlışlığı hissettirmektir, fark ettirmektir. Dönüt çift yönlüdür. Öğretmenden öğrenciye olabileceği gibi öğrenciden öğretmene doğru da olur. Dönüt çift yönlüdür. Burada düzeltme ise düzeltme doğru cevabın söylenmesidir. Ne zaman kullanılır? Yanlış cevap verildiğinde ve öğretmenden öğrenciye doğrudur, tek yönlüdür. Evet, dönütte ne yaptık? Öğrenci eksikliği ya da yanlışlığı ya da doğruluğu hissettirdik. Düzeltmede ise yanlışı giderdik. Peki bunlardan hangisi öğretimin kalitesini arttırır derseniz, düzeltme öğretimin kalitesini arttırır çünkü eksiği gideriyorsunuz. Bunun yanında bir de etkin katılım var. Etkin katılımda eğitim durumlarının değişkenlerinden neydi etkin katılım? Öğrencinin çok duyu organıyla öğretim sürecinde bulunması, duyu organlarıyla öğretim sürecine, öğrenme sürecine katılmasıdır. Ne der? Edgar Dale'in yaşantı konisini materyal tasarımında konuşmuşsunuzdur. Ne kadar ekmek o kadar köfte der. Yani ne kadar çok duyu organına katıldın, o kadar çok kalıcı izli öğrenirsin der. Etkin katılımın düzeyi önemlidir. Yalnız burada dikkat edin sevgili arkadaşlar. Etkin katılımla aktif öğrenmeyi birbiriyle karıştırmayalım. Etkin katılım bütün öğrenme öğretme kuramlarında, davranışçı, bilişselci, yapılandırmacı, bütün eğitim felsefelerinde daimci, esasi, ilerlemeci, yeniden kurmacı hepsinde istenen bir durumdur. Etkin katılımı çağdaşlar ister diye sakın böyle bir kavram yanılgısına düşmeyin. Skinner'ı bilirsiniz, davranışçıdır, programlı öğretiminde etkin katılım vardır. Bloom'u bilirsiniz, tam öğrenmede davranışçıdır. Orada da etkin katılım vardır. Gagne öğretim durumları modelinde orada da etkin katılım vardır. Yapılandırmacılık.
Giriş, keşfetme. Bakın ikinci basamağı, orada da etkin katılım vardır. Etkin katılım tüm öğrenme öğretme kuramlarında ve eğitim felsefelerinde vardır. Öğrencinin öğrenme sürecinde bulunmasıdır etkin katılım. Burada sadece bilişsel olarak katılırsa bu öğrenci yarı aktif, bilişsel, duyusal, devinçsel olarak katılırsa tam aktif deriz. Hatırlarsınız, öğretim yöntem teknikleri dersinde konuşmuşsunuzdur. Sunuş stratejisinde öğrenci yarı aktif, öğretmen aktiftir. Buluş stratejisinde ise öğrenci aktif, öğretmen yarı aktiftir deriz. Dolayısıyla arkadaşlar etkin katılımın düzeyi sizin duyu organlarınızın katılım düzeyine bağlı olarak gerçekleşecektir. Ve etkin katılım düzeyi arttıkça kalıcı izli öğrenme düzeyi artacaktır. Burada etkin katılımı nasıl sağlayabiliriz? Öğrencinin çok duyu organına hitap ederek sağlayabiliriz. Hangi ilke söylüyordu bunu bize? Somuttan soyuta. Ya da etkin katılımın düzeyini arttırabiliriz. Nasıl? Farklı yöntem teknikler kullanıp öğretim ortamını çeşitlendirerek. Peki etkin katılım düzeyi artarsa ne olur? Yine sınıf yönetiminde konuşmuşsunuzdur. İstenmeyen davranış azalır, disiplin sorunları azalır sevgili arkadaşlar. Evet, eğitim durumlarının değişkenlerini de bu şekilde konuşmuş olduk sevgili arkadaşlar. Evet, eğitim durumları programın 3. ögesidir ve programın başarıya ulaşması için önemli ve etkili bir ögedir. Bu süreçte eğitim durumlarının boyutlarında giriş, geliştirme, sonuçta dikkat çekme, güdüleme, hedeften haberdar etme ve gözden geçirmeyi uygun bir şekilde yapmak. Öğrenciyi bilişsel ve duyusal olarak hazırladıktan sonra derse başlamak ve dersi işledikten sonra da öğrencinin eksik ve yanlış öğrenmeleri ya da kavram yanılgıları ile ilgili değerlendirme etkinlikleri yapmak gerekiyor. Ve unutmayın, eğitim durumlarının kaliteli olabilmesi için değişkenlerin, yani pekiştireç, ipucu, dönüt, düzeltme, etkin katılım faaliyetlerinin mantıklı ve uygun bir şekilde sürdürülmesi gerekiyor. Hemen burada bir parantez açalım ve dersimizi ondan sonra da noktalayalım. Dönüt türleri. Şimmel'in bir dönüt türleri ayrımı var. Geçmişte de soru olarak geldi. Arkadaşlar dönüt türlerine baktığımızda teyit edici dönüt, düzeltici dönüt, açıklayıcı dönüt, teşhis edici dönüt ve eklemlemeye dönük, genişletmeye dönük olmak üzere 5 tane dönüt türü var. Teyit edici dönütte öğrenciye soruyorum. Diyorum ki evladım, değişmeyen evrensel eğitim hangi eğitim felsefesindedir? O da diyor ki daimicilik öğretmenim. Evet doğru diyorum. Ya da diyor ki esasicilik. Hayır yanlış diyorum. Bakın ne oldu? Evet doğru, hayır yanlış. Öğrencinin verdiği cevapla ilgili ona teyit eden bir dönüt verdim. Teyit edici dönütte evet doğru, hayır yanlış deyip cevabı teyit edersiniz.
Ardından düzeltici dönüt var. Ha bu arada teyit edici dönütü hangi durumda kullanacağım? Doğru cevap verse de kullanacağım. Yanlış cevap verse de kullanacağım. Peki düzeltici dönüt dediğimiz dönütte ne yapacağız? Onda da yine aynı soruyu soralım. Değişmeyen evrensel eğitim hangi eğitim felsefesindedir diye sorduğumda öğrenci dedi ki esasicilik. Ben de diyeceğim ki hayır, yanlış. Doğru cevap daimicilikti. Bakın düzeltici dönütü nerede kullandık? Düzeltici dönütü yanlış cevap verdiğinde kullandık. Nedir düzeltici dönüt? Doğru cevabı söylemektir. Peki ardından açıklayıcı dönüt var. Açıklayıcı dönütte de doğrunun neden doğru, yanlışın neden yanlış olduğunu açıklıyoruz. Hem doğruda hem yanlışta kullanabiliriz. Öğrenciye sorduk. Değişmeyen evrensel eğitim hangi eğitim felsefesindedir? Daimicilik dedi. Evet doğru. Değişmeyen evrensel eğitim daimici eğitim felsefesindedir. Çünkü daimiciliğin temelinde, kökeninde idealist anlayış vardır. İdealizme göre gerçek olan akılla algılananlardır. Akılla algılananlar da iyi, doğru, güzel gibi evrensel değerlerdir. Dolayısıyla bunlar da değişmez deyip doğrunun neden doğru olduğunu açıkladım. Aynı şekilde yanlış olsaydı yanlışın neden yanlış olduğunu açıklardım. Peki teşhis edici dönüte gelelim. Teşhis edici dönütü de yanlış cevap verdiğinde kullanıyoruz. Yine sorduk değişmeyen evrensel eğitim hangi eğitim teorisindedir diye. O da dedi ki esasicilik. Diyeceğim ki hayır yanlış. Burada bu konuyu böyle öğrenemezsin. Bu konuyla ilgili aç Deka Akademi'nin videolarını. Oradan daimiciliği bir daha dinle. Bununla ilgili biraz soru çöz. Ya da aç Deka Akademi'nin ders notlarından 38. sayfadan bu konuyla ilgili notları bir oku. Bakın ne yaptım? Teşhis ettim. Teşhis koydum. Neyi nasıl öğreneceği hakkında öğrenciye bilgi verdim. Ve son olarak eklemlemeye dönük dönüt. Genişletmeye dönük dönüt. Yine aynı soruyu soruyorum. Değişmeyen evrensel eğitim hangi eğitim felsefesindedir diye soruyorum. Öğrenci de diyor ki daimicilik ya da diyor ki esasicilik. Yani doğru cevapta da yanlış cevapta da kullanabiliyorum. Bu durumda nasıl bir dönüt vereceğim? Evet, değişmeyen evrensel eğitim daimiciliktedir. Daimici eğitim teorisi idealizmden etkilenmiştir. İdealizme göre akılla algılananlar gerçektir. Akılla algılananlar da doğuştan bütün insanların zihninde var olan idealardır, fikirlerdir. İyi, doğru, güzel gibi, ahlaklı olma, adaletli olma gibi değerler insan zihninde doğuştan vardır. Dolayısıyla daimiciliğe göre iyi insan ahlaklı insandır. Tutum sahibi kişiler yetiştirmek, karakterli bireyler yetiştirmek önemlidir. Bu anlamda daimcilikteki öğretmen modeldir. Model olan öğretmen öğrenciye ceza vermez, öğrenciye örnek olur. Yeter mi? <laughs> Evet, bayağı bir genişlettik değil mi cevabı? Evet, bakın genişletmeye dönük dönütte ek bilgi veriyorum. Niye bu kadar uzattın hocam dersen açıklayıcı dönütle karıştırmayın. Orada sadece doğrunun neden doğru, yanlışın neden yanlış olduğunu açıklamıştık. Ama burada ne yaptık? Daha çok ayrıntılı ve ek bilgi verdik sevgili arkadaşlar.
Evet, dönüt türlerinde bu şekilde teyit edici dönüt, düzeltici dönüt, açıklayıcı dönüt, teşhis edici dönüt ve eklemlemeye dönük, genişletmeye dönük dönüt olmak üzere özetlemiş, aktarmış olduk sevgili arkadaşlar. Evet, hepinize sevgiler, selamlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.